Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz Fiat Egea Hatchback. Ben size arabanın dışını göstereyim öncelikle, sonra motor özelliklerinden bahsedeceğim. Dışından döneyim. Arabada 16 inç alüminyum alaşımlı jant var. Ölçüleri 215 55 R16. Ön arka disk fren var. Arkalar kampana değil. Burada bir sinyal lambası var. Aynada değil yani. Aynamızda bu arada katlanma özelliği de yok. Ama aynalar ısıtmalı bu arada. Kapı kollarımız krom, böyle parlak bir krom madde kullanmışlar. Çok hoş gözüküyor. Beyaz olmasından daha iyidir. Arkada da aynı şekilde. Depo kapağımız burada. Araç bu arada 1.4 benzinli. 95 beygir ve torku 127. Çünkü bu araba atmosferik, turbolu değil. O yüzden bu maksimum torkunu 6000 devirde veriyor. Ondan içeride bahsedeceğim. Arka stoplarımız led değil. Ama bu kullandığı malzemelerden dolayı led gibi gözüküyor. Şu ortada büyükçe bir Fiat logomuz var. Altında Egea yazıyor. Bu arada arabada herhangi bir geri görüş kamerası yok. Launch'larda geliyor. Bu araba bu arada Urban Plus. Arka stop lambası burada. Antenimiz köpek balığı anten değil, normal antenlerden. Burada bir piyano black kaplama var. Işık, güneş güzel vursun. Şöyle göstereyim. Sonra arabanın dışından anlatabileceklerim başka yok. Ön farlara bakalım. Ön farlarımız mercekli ama halojen. Şu kısalar, uzunlar ve şurada sinyal yanıyor. Ben birazdan açarım size bunları da gösteririm. Altında sis farımız var. Bu dönüşe duyarlı. Direksiyonun çevirdiğiniz yöne yanıyor sis farları. Önünde böyle krom parçaları var. Bu Urban ve üstüne geliyor. Bu araba Urban Plus olduğu için var bunda. Easy'lerde yok. Şuralarda böyle uzunca bir krom parça var. Boydan boya. Izgarayı saran, panjuru saran. Ortada büyükçe bir Fiat logomuz var. Şu altta bir tane sensörü var. Bu çarpışma önleyici sistemi. Yani önleyici değil. Daha doğrusu sizi uyarıyor. Öndeki arabaya fazla yaklaştığınız zaman içeride sesli bir uyarı var. Sizi uyarıyor. Aynı zamanda aktif hız kontrolü var bu arabada. Öndeki araca göre hızınızı ayarladığınızda o fren yaptığında siz yapıyorsunuz. Yani otomatik olarak yapıyor. Bu da güzel bir özellik. Bu fiyattaki bir sedan araba için. Ki ülkemizde bu araba ucuz yani.
Fiyat performans arabası gibi bir şey. Sunduğu özelliklere göre fiyatı fazla pahalı değil. Yani bu araba 2016'da üretime başladı. Bu araba bu arada 2016. Şu anki fiyatı yani temiz bir Egea'yı alsanız 120-130 civarlarında. Şimdi piyasa normalde daha bu kadar pahalı değilken bu arabayı 80-90 bin lira alabiliyordunuz. Öyle söyleyeyim. Bu arada 2020'lerinde crossları çıktı bu hatchback'lerin. Biraz daha yükseltildi. Şu çamurluk üstlerinde böyle siyah böyle çamurluk parçaları kullanılmış. Biraz daha hoş gözüküyor. Onlar da biraz daha pahalı. Şimdi içine geçelim biz. İçine geçmeden önce size bir bagajı göstereyim. Bagajımız tabi elektrikli değil. C segmenti bir hatchback olduğu için. Hafif bir bagajı var. Kendi açılıyor böyle. Bagajımız 440 litre. Koltuklar yatırılınca bu ölçü 1300 lira falan çıkıyor. O civarlarda, tam bilmiyorum, ben buraya yazarım şimdi ölçüsünü tam olarak. Solda herhangi bir 12 volt çıkışı yok. Bir sarı aydınlatması var. Solda askısı var. Aynı zamanda sağda da askı var. Aracın bagajda başka bir durum yok anlatılabilecek. Stepnesi bu arada tam boy. İnce stepnelerden değil. Bu bagaj hatchback bir arabaya göre bence yeterli. Şöyle netlesin bir daha göstereyim size. Bence yeterli yani. Bu fiyatta bir hatchback araba alıyorsunuz. Özellikleri de gayet makul. Bu arada arabada geri görüş kamerası yok. Dediğim gibi Launch'larda geliyor. Şimdi içine geçelim. Yine rüzgar başladı. Fazla gürültü olmasın. Böyle kapı kolları çok hafif ya, direkt açılıyor. Kapı kapanma şeyi pek iyi değil. Gerçi dediğim fiyatına göre bu şekilde yani durumlar. Kapatalım, gürültü olmasın. Evet. Burada 4 cam otomatik tuşumuz var. Ön iki cam tek tıkla açılıyor. Arka cam açılmıyor. Cam arka çocuklar için kilitleyebiliyorsunuz. Sonra ayna ayarları yapılıyor otomatik olarak. Sağ, sol, yukarı, aşağı. Şurada bir kapı kolu krom bir şey kaplamışlar. Krom detay var. Hoş olmuş. İzlerde bu kapı kolu siyah geliyor böyle. Şu renkte geliyor. Güneş fazla vurmasın ha. Buralar sert plastik. Yumuşak gibi gözüküyor ama sert plastik. Ama görünümü böyle güzel. Yani çok kötü hissettirmiyor. Buralarda aynı zamanda şuralar böyle komple kumaş. Güneş engelleyeyim şöyle. Buralar komple kumaş. Şu kısımlar. Burada ufakça bir göz var. Kapı cebimiz fazla büyük değil. İki tane pet şişe, sağır ve hoparlörü var kapıda. Hoparlöre girmişken bu arada hoparlör 6 tane hoparlörü var bunda. 2 ön kapıda, 2 arkada, 2 de şu göğüsün önünde var. Solda ve sağda. Aracın anahtarı bu şekilde. Buradan bagaj açılabiliyor. Tamamen kalkmıyor ama açılıyor. Açma kapatma tuşları burada. Fiat logosu var. Anahtarımız sustalı. Bu şekilde bir anahtar. Anahtarı takalım. Bu arada şey var. Kadran selamlama var. Güzel bir detay. Şöyle çevirelim.
Bu şekilde. Bu arada arabada ön arka sis farı var. Otomatik yanan ama far yok. Yani far sensörü ve yağmur sensörü yok bu arabada. Farın yüksekliğini buradan ayarlayabiliyoruz. ESP on off tuşu. Bu da lastik basınç sensörünü açma kapatma tuşu. Göğüste kullanılan malzeme çok yumuşak değil ama yumuşak. Sert de değil. Çok böyle yumuş yumuş da değil. Ortasında bir malzeme kullanılmış. Direksiyonumuz aşırı hoş. Tatlı bir direksiyonu var. Buralarda böyle deri var ama direksiyonu biraz sert. Yani sert dediğim malzemesi sert ama hissiyat aşırı yumuşak. Çünkü bu arabada city modu var. Yani şehir içinde direksiyon daha da yumuşuyor. Böyle tek parmakla çevirebiliyorsunuz yani. O kadar bir yumuşaklık var. Başka ne anlatabilirim abi size buradan. Burada 5.5 inçlik bir ekran var. Dokunmatik bir ekran. Dokunmatiği iyi. Yani fiyatına göre çok iyi bir ekranı var. Buradan sesini kapatabiliyorsunuz ekranın. Müziğin. Radyo ayarları buradan yapılıyor. Böyle kanallar değiştirebiliyorsunuz. Medya, yani telefon. Şu an bağlı değil telefon. Trip. Burada gittiğiniz kilometre, kalan yakıtla ne kadar gidebileceğiniz, yakıt tüketimi, ortalama hız hepsi yazıyor. Seyahat süresi. Trip B de var aynı zamanda. Phone yani telefon. Burada bağladığınız telefonlar ekrana çıkıyor. App'te ne var? Dışısı var, saat var. Ekranı kapattığınızda böyle saat gözükebiliyor. Burada ayarlar yapılabiliyor. Araç ayarları. Ekran. Mesela bakalım şöyle. Ekran modu. Dil. Sonra dokunmatik ekran uyarısı var. Geri gelelim. Ölçüm birimi. Bunlar bu kilometre veya diğer ölçü birimlerini değiştirebiliyorsunuz. Geri gelelim. Sesli komut var bu arabada. Şunu göstereyim. Sesli komut tuşu da burada. Netlesin bir. Telefon açma, kapatma. Bu taraftan şu ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Sağdan da hız sabitleyici ayarları. Bu hızı arttırıyor, bu azaltıyor. Hız sınırlayıcı. Ekrana geçelim tekrardan. Ölçüm birimi dedik. Geçtik. Sesli komut söyledik. Saat, tarih ayarlayabiliyoruz. Normal bir şekilde. Aşağı inelim. Emniyet yardım. Bu dediğim işte çarpışma önleme sistemleri. Işıklar. İşte bu anahtara bastığınızda akşam far yakıyor veya bu iç ambiyans aydınlatmalarını açabiliyoruz. Kapılar ve kilitler ayarlanabiliyor buradan. Aşağı inelim. Ses, bu ses dağılımı yapılabiliyor. Böyle 4 tane hoparlör var. 6 pardon. 6 hoparlör var. Bunun ses dağılımı yapılabiliyor. Ayarlar var. Genel olarak telefon, Bluetooth. Başka da bir şey yok. Şu ayarlara tekrardan basalım geri gelip.
Ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Ekranı açma kapatma tuşu var. Ekran bu şekildeydi. Altında klima menfezleri var. Onun altında burada City modu, kapı kilitleme tuşu, dörtlü flaşör. Bu da iki ön hava yastığını iptal edebiliyorsunuz basıp. Altında dijital bir klima var. Ama çift yönlü değil bu klima. Tek yönlü. Kullanımı gayet kolay ve güzel gözüküyor. Böyle dokusu falan çok güzel. Öyle. Onun altında da 12 volt çıkışı var. AUX ve USB çıkışı var. Burada çok büyükçe bir göz var. Yani buraya ne varsa atın yani o kadar büyük bir göz var. İşinize yarar bir göz sizin. Aracımız bu arada 6 ileri manuel. R'si böyle mandallı. Çekip arkaya takıyorsunuz. Kullanımı çok hoş bir şeyi, vites topuzunun. Hissi çok güzel. Netlesin bir. Hissi çok güzel dediğim gibi. Çok rahat geçiyor böyle. Beyzbol topu gibi. Elinize oturuyor. Arkasında mekanik bir el freni var. Buralar krom değil. Deri değil tabii ki de, plastik. Arkasında iki tane bardaklığımız var. Şöyle arkasında da bir kol dayamamız var. Kol dayamamız ileri geri gidebiliyor. Bu şekilde. Ve açılabiliyor. Şöyle açalım. İçinde de fazla büyük olmayan, ne kadar diyeyim, yaklaşık bir 10-15 santim derinliğinde bir göz var. Koltuklar çok güzel. Biraz minderi bana sert geldi. Ama bu yanal destekleri, koltuğun sizi sarması, özellikle şuralar çok böyle sizi sarıyor kalçalarınızdan. Minderi uzun. Baldırınız boşta kalmıyor kesinlikle. Önde iki tane böyle kol, yani elcik var. Hem solda hem sağda, iki tane arkada var. Makyaj aynasına bakalım. Aynalarımız var ama aydınlatması sarı. LED değil. Aynı şekilde sağdakinde de var. Bu ışıklar da sarı. Mikrofon burada. Bu telefon, arabada Bluetooth konuşma var. Yani telefonunuzu bağladığınızda konuşabiliyorsunuz arabanın içinde. Aynamızda kararma özelliği yok. Manuel kararıyor. Dediğim gibi yağmur ve far sensörü de yok. En dolularına geliyor. Şimdi bir meşhur menü değişelim. Kadranlardaki şuradan değiştirebiliyoruz. Değiştirelim. Hız, sonra araç ayarları, mesajlar, radyo, lastik basınç göstergesi var. Aynı ve hıza geçtik tekrardan. Aşağı indik. Gördüğünüz gibi araç bilgisine geçti ve ikinci menüdeyiz şu an. Buradan değiştirelim. Yağ ısısı, şarj akünün durumu, servise ne kadar kilometre ve zaman kaldı. Aynı zamanda yağ ısısı söyledik bunları. Üçüncü menüye geçelim. Üçüncü menüde medyayı yönetebiliyoruz. Ses. Bu kadar, başka bir şey yok. Sadece ses var burada. 4 mesajlar.
Başka da bir şey yok. Tekrardan hız alalım biz. Böyle kalsın. Bu ortalık ekranın kalitesi çok güzel. Çok fazla büyük değil ama TFT bir ekran. Ama çok güzel, kaliteli bir ekran. Solda hız göstergesi, sağda devir göstergesi. Bu benzin ve hararet göstergeleri de bu arada dijital. Analog değil. Dediğim gibi arabada yağmur ve fren sensörü yok. Ön taraftan anlatacaklarım başka bir şey yok. Torpidoya bakalım bir de. Böyle amortisör torpidosu var. Yeterli büyüklükte diyebiliriz. Yani sınıfına göre. Burada ufak gibi ruhsat koymak için, böyle ıvır zıvır eşyalarınızı koymak için ufak bir göz yapmışlar. Şimdi arkaya bir geçelim. Arkadaki durumlara bakalım. Nasılmış arka taraf. Arkaya geçtik arkadaşlar şu an. Arkada ilk olarak gözüme çarpan diz mesafesi oldu. Arkası geniş. Yani araba dışarıdan fazla büyük gözükmüyor. Hatchback bir araba ama arka diz mesafesi çok iyi. Ön koltuk bana göre ayarlı. Boyum 1.80, 1.81 civarında. 5 parmak bir diz mesafesi var. Arkada iki tane cep var. Solda ve sağda. Arka kapıda cam otomatik tuşu var. Arkasında bir ufakça bir göz var. Onun altında ufak bir cep var. Fazla büyük değil. Bu izlerde cep gelmiyor. Bu urban ve üstünde geliyor sadece. Hoparlör var. Aynı şekilde buradaki kapı kolu da krom. Buralar da sert plastik. Normal bir şekilde. Kemerin bu arada yükseklik ayarı var. Airbag var. Toplamda arabada 6 airbag var. 2 önde, göğüste, 2 tane direkte, 2 tane de şu arkalarda var. Netlesin. Aynen bu şekilde. Arkada baş mesafesini göstereyim. Şu an dik oturdum. Dik oturunca kafam tavana değdi değecek gibi oluyor. Bir iki parmak mesafe kalıyor. Bu arabanın arka şeyi biraz daha basık olduğu için kafanız değiyor ve ortada şöyle bir şekil yapmışlar, böyle boydan boya uzanan bir girinti var. Burada bir lambamız var. Bu aydınlatması da sarı. Işık sarı yani. Arabanın bu arada iç döşemeleri siyah ama tavanı bej olduğu için arabayı kesinlikle boğmuyor. İçerisi ferah. Ortasında böyle bir şaft tüneli var. Fazla yüksek değil. 2-3 parmak civarında. Ortada fazla rahatsız olmazsınız yani, öyle söyleyeyim. Ama ortaya oturunca kafanız değiyor çünkü şu ortadaki çıkıntı kafanıza değiyor eğer boyunuz uzunsa değer yani. Arkadan ön taraf bu şekilde gözüküyor. Göstereyim böyle. Bu arada bu 2020'lerinde direksiyon değişti. Ekran büyüdü. Böyle çıkıntı şeklinde ekran oldu böyle. Gömük değil de çıkıntı şekilde oldu. Geri kalan her şey aynı ama. Sadece en dolarında koltuk ısıtma geliyor ve direksiyon ısıtma geliyor. Onu da belirteyim. Şöyle bir detay var arkadaşlar. Şunu belirteyim ben size.
Bu direksiyon arkasında böyle bir tuş var. Yukarı aşağı basabiliyorsunuz. Aşağı basınca sesi kısıyor. Yukarı basınca sesi açıyor. Çok güzel bir kullanım kolaylığı sağlamışlar arkadaşlar. Solda da radyo değiştirebiliyoruz. Şu arkada hemen gözüküyor mu bilmiyorum. Yukarı basınca aşağı basınca değişebiliyor kanallar. Ben size son olarak bir farları yakayım. Farları göstereyim. Açtım farları. Farlarımız dediğim gibi halojen. Şurada bir gündüz sürüş farı var. LED. Dediğim gibi farlar halojen. Sinyal de vereceğim ben şimdi size. Sislerimiz de halojen. Evet, açtım dörtlü flaşörleri de. Sinyaller şu ortada yanıyor. Halojen şekilde. Şimdi bir arkaya bakalım. Arkadan da böyle gözüküyor. Arkada da sinyaller halojen. Farlarımız LED değil. Ama çok güzel bir görüntüsü var. Böyle L şeklinde yanıyor böyle gece. Güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Benim size anlatacaklarım bu kadardı Egea'dan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hatalarım olmuş olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Bu arabanın şu anki fiyatı 120-130 milyar civarında. 2016 bir araba. Ve yani dolu paket sayılır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.